Gaziantep'te bel ağrısı şikayetiyle sosyal medya üzerinden ulaştığı bir terapi merkezinde tedavi olan kırk bir yaşındaki Sabri Özhançer, gördüğü yanlış uygulamalar ve ardından gittiği üniversite hastanesindeki ihmaller sonucu ayağının kesildiğini iddia ederek suç duyurusunda bulundu. İddiaya göre hem alternatif tedavi sırasında hem de Gaziantep Üniversitesi Hastanesi'nde yapılan hatalar sonrası sol bacağı ampute edilen Özhançer, "Evim kira, dört çocuğum var, on bir aydır çalışamıyorum, sorumlular cezalandırılsın" dedi.
Sosyal medyada gezerken karşıma Şifa Terapihane Kırıkhan isimli şahsın aradım telefonla. Dedi durma yanıma gel dedi. Gittim yalnız yanına. Dedi belinde dedi üç tane fıtık var dedi. Birisi patlamış dedi. Sen dedi biraz elden geçireceğiz dedi. Boynuma kemer taktı, çekti. Daha sonra kot pantolon üzeri, kalın kot pantolon üzeri sekiz tane enjeksiyon vurdu. Yani hızlı bir şekilde damara bakmaksızın enjeksiyon vurdu. Daha sonra beni ayağımdan bir makine gibi bir şeye geçirerek ayaküstü ters çevirerek astı. Eve geldim, bir gün sonra ayakta kızarıklık başladı. Kendisine yazdım. Dedim hocam ayakta kızarıklık başladı. Dedi bir ortopediye görünün dedi. Ortopediye üniversiteye gittik. Film çekildi. Filmde kemik olduğu için bir şey çıkmadı. Yeniden ilaç inne yazıp gönderdiler. Bir daha gittik, yine inne, ilaç yazıp gönderdiler. İlgilenmediler. Tekrar gittim, zorladım. Dedim bu ayak kızarıklık var dedim. Film şey çekildi. Kan tahlili alındı. Kan tahlilinde dedi enfeksiyon var dedi ayağında. Dedim hocam ayakta yine ilaç yazıp beni gönderecek. Dedim hocam ayak kızarıyor, morarıyor. Üniversite, Gaziantep Üniversite Hastanesi. Ayak kızarıyor dedim. Yok dedi, bana kızdı, bağırdı. Ayağında hiçbir şey yok, enfeksiyon var, korkulacak bir şey yok dedi. Git sen ilaçlarını düzenli kullan dedi, beni azarladı. Tamam hocam dedim, bu ayak kesilecek dedim, siz de göreceksiniz dedim. Beni hesaba almadı, gönderdiler. Tekrar sabah gittim aynı üniversiteye, daha ağrılar şiddetli olmaya başladı. Yani bağlanacak şekilde hoplaya hoplaya düşüyordum. Çok bağırıyordum yani sızı çok oldu. Renkli röntgen çekildi. Başka bir doktora gittim. Renkli röntgende üç tane atar damarım tıkalı olduğu gözüktü. Bana dedi ki ne, üç tane atar damarın tıkalı. Anjiyo yapacağız dedi. İki kez ameliyat olacaksın. Olmaz dedi, ayağını dizden keseceğiz dedi. Tabii ben bunu kabul etmedim kesilmeyi. Ameliyata girdik. İki tane asistan girdi. Doçent doktor bizimkilere ben gireceğim demiş. Yalnız kendisi girmedi. Öğrencileri ve asistan girdi. İki kişi. Tam da sekiz mesai saatine yakındı. Anjiyo üniversitede oldum. Gaziantep Üniversitede. Önce üniversitede oldum. Arkadaşları sıkıştırıyor. Hadi gidelim diyor diyor. İki tane daha şey yapalım diyor. Sanki soba pacası temizler gibi damarıma böyle zedelediler bütün. Çıktık sabah yine ameliyat aldı. Yeniden açılmadı. Ama kendisi doktorla telefonla görüşüyorlar. Hocam diyorlar şöyle yapıyoruz, şöyle yapıyoruz. Telefonla irtibat kurdu asistanlar. Kendisi girse belki de bu ayağım bu hale gelmezdi. Daha sonra eve geldik. Bizi üç gün sonra taburcu ettiler. Şifamızı bulmadık. Eve geldik. Benim evim kira. Üç kızım bir oğlum var. Mağdurum. Evim şey Çalışamıyorum. on bir aydır gelen para da hastaneye gitti zaten. Elimde avucumda bir şey kalmadı. Hastanelere git, şuraya git, buraya git. Yani rezil oldum. Tek isteğim devlet büyüklerimizden bunların cezasını vermelerini istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Özhançer, ruhsatsız merkezlere karşı vatandaşları da uyardı.
Örnek olun bütün halkımıza. Ben bu acıyı yaşadım. Kendileri yaşamasın. Tedbirli olsunlar. Böyle yerlere bilip bilmeden evrağı olmayan yerlere gidilmesini istemiyorum.